Rebiülevvel'in 12'sinde 571'de Mekke'de doğdu. Rebiülevvel'in 12'sinde 571'de Mekke'de doğdu. Dedesidir Abdülmuttalip, babasının adı Abdullah. Amine'ydi onun annesi, süt annesiydi Halime. Allahümme salli ala Muhammed. Rabbim Allah, Peygamberim Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Dinim İslam, Peygamberim Muhammed. 40 yaşına gelince peygamber oldu. İlk vahiy, ilk ayet Hira'da geldi. 40 yaşına gelince peygamber oldu. İlk vahiy, ilk ayet Hira.